Değerli arkadaşlar merhabalar. Yaşayan Söz programına devam ediyoruz. Bizler İncil'in Yuhanna bölümüne bakıyoruz ve dördüncü bölüme geldiğimizde Samiriyeli kadın ile karşılaşıyoruz. Tabii bu çok ilginç çünkü bir önceki bölümde bir haham ile karşılaştık. Nikodim adlı Rabboni denen bir din öğretmeni. Kendisi çok önemli, çok hatırı sayılır bir insandı. Mesih'i merak ediyordu, yanına geldi ama İsa dedi ki sen yeniden doğmazsan Nikodim, sen asla Rabbin egemenliğine giremezsin. Şimdi dördüncü bölümde tam tersi durumda olan bir kişiyle karşılaşıyoruz. Bu da bir kadın. İkincisi Yahudi bile değil. Kendisi Samiriyeli. Kendisi böyle e, dindar biri değil. E, göreceğiz gibi aslında e, oldukça zor durumda olan bir kadın. Şimdi bir bakalım ne diyor Tanrı'nın sözü. Yuhanna dördüncü bölümden okuyorum. Ferisiler İsa'nın Yahya'dan daha çok öğrenci edinip vaftiz ettiğini duydular. Aslında İsa'nın kendisi değil, öğrencileri vaftiz ediyorlardı. İsa bunu öğrenince Yahudiye'den ayrılıp yine Celile'ye gitti. Giderken Samiriye'den geçmesi gerekiyordu. Samiriye işte Celile ile Yahudi arasında bir bölge. Yahudilerin hiç sevmediği halk orada yaşıyordu. Samirililer aslında çok önceden diğer uluslarla evlenerek aslında biraz özden çıktılar. Biraz Yahudi olmaktan çıktılar. Böyle karma bir halktılar. Dolayısıyla öz be öz olan Yahudiler onları hor görüyorlardı ve gerçekten kötü davranıyorlardı onlara. İlginç de Yahudiler de Celile'den Yahudi'ye gelmek istediklerinde Samiriye bölgesinden geçmezlerdi. Etraftan dolanırlardı sırf onlarla karşılaşmamak için. Ama bakın İsa ne yapıyor? Samiriye'nin içerisinden, o bölgenin içerisinden geçiyor. Diyor ki, böylece Samiriye'nin Sihar denilen kentine geldi. Burası Yakup'un kendi oğlu Yusuf'a vermiş olduğu toprağın yakınındaydı. Yakup'un kuyusu da oradaydı. İsa yolculuktan yorulmuş olduğu için kuyunun yanına oturmuştu. Saat on iki sularıydı. Samireli bir kadın su çekmeye geldi. İşte gördüğümüz gibi öğle saatine de geliyor ve İsa yorulmuştu, öğrencileriyle beraber bir kuyuya geldi. Daha sonra öğreneceğiz ki İsa Mesih öğrencilerini köye gönderiyor. Onlar yemek almaya gidiyorlar. İsa Mesih ise kuyuda tek başına kalıyor ve orada çok garip bir kadınla karşılaşıyor. Hani bu neden garip? Çünkü kadınlar, evet, o dönemde kadınlar su çekmeye gidiyorlardı kuyulara ama ne zaman giderlerdi? Sabahleyin ya da akşamleyin giderlerdi ve genellikle hep birlikte, kadınlarla birlikte giderlerdi. E, ama bu kadın bir İlginç, yani kendisi tek başına on iki sularında köyden çıkıp su çekmeye gidiyor. Bunun bir sebebi var mutlaka. İsa ona bana su ver içeyim dedi. İsa'nın öğrencileri yiyecek satın almak için kente girmişlerdi. Samiriyeli kadın, sen Yahudisin, bense Samiriyeli bir kadınım dedi. Nasıl olur da benden su istersin? Çünkü Yahudilerin Samirililerle ilişkileri yoktur. Kadın şaşırdı. Hani İsa Yahudi bir erkek nasıl olur da bir kadınla konuşur? Bir de Samiriyeli bir kadın olduğunu bile bile ona gerçekten ilgi gösterir. Bu gerçekten kadının dikkatini çekmiştir. Ve İsa şöyle yanıt verdi. İsa kadına, eğer sen Tanrı'nın armağanını ve sana bana su ver içeyim diyenin kim olduğunu bilseydin, sen ondan dilerdin. O da sana yaşam suyunu verirdi. Yani ilginçtir. Nikodim'le olduğu gibi İsa Mesih yine burada biraz şifreli konuşuyor. Ve diyor ki esas benim sana vereceğim bir şey var. Bir armağan var sana vermek istedim. Sen geliyorsun her gün buradan su toplamaya ama ben sana hiç bitmeyen bir pınardan bahsetmek istiyorum. Ne diyor? Bir yaşam suyu söz konusu burada. Kadının tabii ki ilgisini çekiyor. Kadın, efendim su çekecek bir şey yok. Kuyu da derin. Yaşam suyunu nereden bulacaksın? Sen bu kuyuyu bize vermiş. Kendisi oğulları ve davarları ondan içmiş olan atamız Yakup'tan mı daha büyüksün? Yakup oralarda yaşamıştır bir zamanlar ve bu kuyuyu kazıyıp oğullarına bağış etti ve ne diyor? Sen ondan mı üstündür? Yani sen ne oluyorsun? Kim oluyorsun böyle konuşuyorsun? Yani bana yaşam suyundan bahsediyorsun. Bu çok büyük, çok iddialı bir söz. İsa şöyle yanıt verdi. Bu sudan her içen yine susayacak. Oysa benim vereceğim sudan içen sonsuza dek susamaz. Benim vereceğim su içinde sonsuz yaşam için fışkıran bir pınar olacak. Gördüğümüz gibi İsa çok daha farklı şeylerden bahsediyor. Yani normal e, sudan bahsetmiyor aslında. Ruhsal bir içecekten bahsediyor. Hatta diyor ki bu bir pınara dönüşecek. Hiç bitmeyen bir kaynağa dönüşecek. İşte böyle bir kaynak aslında sana sunmak istiyorum. Kadının şimdi kafası iyice karışmıştır. Kadın efendim dedi, bu suyu bana ver. Böylece ne susayayım ne de su çekmek için buraya kadar geleyim. İsa git kocanı çağır ve buraya gel dedi. Ha, ne oldu şimdi? Bir anda İsa konuyu değiştiriyor. Yo, aslında İsa biliyor. Belki insanlar onu bu kadınla bu şekilde görseler kuyunun başında yanlış anlayabilir. Hatta belki kadın da yanlış anlamaya başlamış olabilir. Ama İsa burada altını çizmek istiyor. Benim başka bir niyetim yok kesinlikle. Hani bir şey vereceksem sana kocanın bilgisi dahilinde veririm. Git kocanı çağır. Kadın kocam yok diye yanıtladı.
İsa kocam yok demekle doğruyu söyledin dedi. Beş kocaya vardın. Şimdi birlikte yaşadığın adam kocan değil. Doğruyu söyledin. Ah, şimdi artık İsa gerçekten onun canına dokunuyor. Eminim kadın burada çok utanmıştır. Yani o dönemde bir kadının beş kocaya varmış olması, dul kalması ve artık şimdi birlikte yaşadığı kişi onun kocası değil. Yani ne anlıyoruz burada? Bu bir hayat kadını. Evet, çok kötü bir hayatı var. Tabii ki bu gibi insanları hemen hor görüyoruz. Hemen işte, işte kötü kadın diyoruz. Hemen işte taşlansın diyoruz. Ama bakın İsa ne kadar büyük bir merhametle ona yaklaşıyor. İnsancıl bir şekilde onunla konuşuyor. Doğrusu şu, biz bilemeyiz bu kadın nasıl bu hale geldi. Yani kocaları iyi mi kötü mü? Belki kocaları gerçekten kötü davrandılar. Belki kocaları onu kullandılar. Belki kocaları onu bu hale getirdi. Doğrusu bilmiyoruz. Ama İsa her türlü ona insancıl bir şekilde merhametle yaklaşıyor. Onu çok net görebiliyoruz. Ama kadın tabii ki şimdi şaşırmış. Yani bu adam bunu nereden bilebilir ki? Yani daha on beş dakika önce tanıştık. Burada kuyunun başında sohbet ediyoruz. Bunları bilmesi olanaksız. Kadın diyor ki, efendim anlıyorum sen bir peygambersin dedi. Atalarımız bu dağda tapındılar ama sizler tapınılması gereken yerin Yeruşalim'de olduğunu söylüyorsunuz. Yani, yani bıçak kemiğe dayanınca genellikle ne yaparız? Biraz canımız yandı mı hemen konuyu değiştiririz. Kendimizi kurtarmaya çalışırız. Kadın da bunu yapıyor. Baktı ki aa, artık özele geliyor bu konu. Hemen konuyu değiştirmeye çalışıyor. Diyor ki ya siz Yahudiler var ya, siz işte hep Yeruşalim'de tapınılır, hep tapınağa gidilir deniyor. Ama e, biz burada farklı bir yerde tapınıyoruz. Evet doğru. O dönemde Samiriyeliler kendilerine bir başka tapınma yeri yaptılar. Aynı zamanda farklı bir dağda buluşuyorlardı, Gerizim Dağı'nda. E, Hatta farklı bir yasa yazdılar. Biraz da Musa'dan gelen yasanın üzerine oynadılar. Kendilerine uygun bir yasa çıkarttılar. Musa aracılığıyla Tanrı'dan gelen o kutsal yasayı, o inancı biraz kendilerine göre değiştirdiler. Ve kadın şunu demeye çalışıyor. Ya siz böyle tapınırsınız, biz de böyle tapınırız. İşte herkes kendi bildiği yoldan ilerleyecek. Günümüzde herkes aynı şey söylüyor değil mi? Siz böyle inanırsınız, biz böyle inanırız. Neden? Çünkü siz orada doğup büyüdünüz, biz burada doğup büyüdünüz. Bize göre bu doğru, size göre o doğru. Ama ikisi doğru olamaz ki. Doğru demek tek bir şey ancak doğru olabilir. Her ikisi aynı anda doğru olamaz. Ve İsa burada bunun altını çiziyor. Diyor ki kadın bana inan. Öyle bir saat geliyor ki babaya ne bu dağda ne de Yeruşalim'de tapınacaksınız. Siz bilmediğinize tapınıyorsunuz. Biz bildiğimize tapıyoruz. Çünkü kurtuluş Yahudilerdendir.
Yani İsa burada altını çizmeye çalıştığı bir şeyler. Nedir? Birincisi diyor ki evet, insanlar her yerde tapınabilir. Geçmişin, etnik kimliğin, ailen, büyüdüğün yer, memleketin, ulusun ne olursa olsun. Sen Tanrı'ya tapabilirsin. Sen yüreğini Rab'be yönlendirebilirsin. Doğduğun, büyüdüğün yer senin kim olduğunu, neye inandığını belirlememeli. Her insan özgür olmalı. Her insan Tanrı'ya yönelebilir. Ve İsa bunun altını çiziyor. Ama aynı zamanda şunu söylüyor. Bakın sizin ibadetinizde ne var? Aslında bir bilinmezlik var. Siz neye inandığınızı bilmiyorsunuz. Yani sizler böyle Yahudilere karşı böyle rakip olmak için bir şeyleri yapıyorsunuz ama bu doğru değildir. Bakın Tanrı'nın vaatleri, bütün peygamberler, Tanrı'nın sözleri hangi halk aracılığıyla geldi? Yahudiler aracılığıyla bize ulaştı diyor. Evet, bu bir gerçek. Yahudiler sayesinde elimizde Tanrı'nın kutsal kitabı vardır. Bütün peygamberler, bakın İsa'dan önce gelen bütün peygamberler hepsi Yahudi ulusundan. İşte insanlar sanıyor ki Tanrı her ulusa, her kavme farklı bir peygamber gönderdi. Her kavmin kendi inancı var. Böyle olsa o zaman birbiriyle çelişki halinde olan yüz binlerce inanç ve din olmuş olurdu. Oysa ki Tanrı birdir. Tanrı'ya giden yol bir. Ve o yolu belirleyen Tanrı'nın sözüdür. Ve bu nereden geldi bizlere? Yahudilerden bize geldi. Evet, bugünkü İsrail'den bahsetmiyorum. Yani genel anlamda Tanrı'nın Yahudi halkını seçtiğini burada İsa Mesih altını çiziyor. Ve ne diyor? Kurtuluş Yahudilerdendir. Ama devam ediyor. İçtenlikle tapınanların babaya ruhta ve gerçekte tapınacakları saat geliyor. İşte o saat şimdidir. Baba da kendisine böyle tapınanları arıyor. Tanrı ruhtur. Ona tapanların da ruhta ve gerçekte tapınmalıdırlar. Altını çiziyor burada. İki önemli unsur var. Bir insan Tanrı'ya yaklaşacaksa her nasıl isterse, öyle canı istediği gibi, işte alıştığı gibi değil. Tanrı'nın gösterdiği şekilde Tanrı'ya yaklaşması lazım. Hani sonuçta bizi buyuran, huzuruna çağıran Tanrı'dır. Baba Tanrı'dır. Ve ne diyor? Evet, herkes Tanrı babaya yönelebilir. Ama nasıl yönelecektir? Diyor ki babaya ruhta ve gerçekte tapınmamız gerekiyor. Ruhta ve gerçekte. E, ruhta ne anlıyoruz? Ruhsal bir tapınma olması lazım. Bu konuda etnik kimliğin bir fonksiyonu yoktur. İçinde doğduğumuz, büyüdüğümüz ulusun bir rolü yoktur. Herkes ruhsal anlamda her nerede olursa olsun, durumu, geçmişi, her ne olursa olsun her insan Tanrı'ya ruhen yönelebilir. Tanrı'yı arayabilir. Tanrı'ya gerçekten yüreğini yöneltebilir. Aynı zamanda ne diyor? Gerçekte olması lazım. Gerçekte demek işte bunun belirli bir kaynağı vardır. Tarihi bir kökü vardır. O kök nereye dayanır? İbrahim'e dayanır. İbrahim'den başlayarak Rab İsrail ulusunu seçerek bizlere İsa Mesih'i getirdi. İşte bu bir gerçek. Bu tarihte olmuş bitmiş bir şey. Bu tartışmaya açık bir konu değildir. Gerçekte İsa Mesih, Yahudi olan İsa Mesih doğdu, büyüdü, aramızda yaşadı, çarmıha gerildi. Bütün insanlık uğruna kendini feda etti. Bu bir gerçek. Bu bir gerçek. Tarihte kazılmış bir gerçek. Ve bu önemli. Hani bazıları sanıyor ki ben istediğim gibi ruhsal olarak Tanrı'ya taparım. Gerisi önemli değil. Hayır, gerçekler de önemli. Evet, tarihte olmuş bitmiş, burada yazılmış olan gerçeklere inanmak ve buna bağlı kalmak da önemli. Yoksa herkes kendi istediğine göre tapınırsa herkesin kendi başına buyruk bir dini olur, bir inancı olur. Bunun bir kökü olmaz. İşte ne diyor? Gerçekte ve ruhta tapınmamız gerekiyor. Her ikisini elde tutmak gerekiyor. Evet, bunun ruhsal boyutu var, aynı zamanda insansal, tarihi boyutu da vardır ve bu her ikisini elden bırakmamak gerekiyor. Bu sırada kadın ona cevap veriyor. Mesih denilen meshedilmiş olanın geleceğini biliyorum dedi. O gelince bize her şeyi bildirecek. Yani kadın artık iyice kıvırmaya çalışıyor. Bakıyor ki baş edemeyecek İsa'nın bilgeliğiyle. Hani kadın konuyu değiştirmeye çalıştı. Siz böylesiniz, biz böyleyiz, ne fark eder demeye getirdi. Ama İsa çok net bir şeyler söyledi. Evet, herkes kendi e, düşüncesine sahip olabilir ama gerçek bellidir. Kendini gösterir. Gerçek de burada Tanrı'nın sözünde, buna göre inanmamız gerekiyor. Kadın ne diyor? Ya işte Mesih geldiği zaman o doğrusunu söyleyecek. Yani Samirililer de Mesih'e inanıyorlardı. Bir Mesih figürü vardı. O geldiğinde bütün dünya üzerinde egemenliğini kuracak, doğrusunu öğretecek. İnsanlar günümüzde aynısını söyleyebiliyor. Ya siz böyle, biz de böyle. Allah bilir. Allah bize gösterecek. Allah'ın işte önüne çıktığımızda, yargılandığımızda o söyleyecek. Ama bakın İsa nasıl bir cevap veriyor? Diyor ki seninle konuşan ben oyum dedi. Eminim burada kadın gerçekten neredeyse kalp krizi geçirdi. Yani sen Mesih misin? Evet. Senin sözünü ettiğin, işte o bilir, o bizi düzeltir, o yola getirir dediğin kişi benim. Ben sana yol göstermeye çalışıyorum. Evet, hani herkes işte o geldiğinde yapar, o söyler derse de o dediğimiz kişi İsa'dır ve o gelmiştir bile. Bize yolu göstermiştir. Evet, herkes diyor işte son günde artık Bizler bileceğiz, göreceğiz ama işte son günlerde kim gelecek? Mesih gelecek. O şimdiden geldi, bize yolu gösterdi. Bunu duyan kadın tabii ki ne yapıyor? Çok şaşırıyor ve diyor ki o sırada İsa'nın öğrencileri köyden geri döndüler. Baktılar ki İsa orada bir kadınla görüşüyor. Buna çok şaştılar. Yani çok garip bir durum orada. Kadın da testesini bırakıp köye kaçıyor. O da bir garip. Köye girdiğinde herkesi topluyor, diyor ki bir adam var burada tanıştım. Çok ilginç diyor. Gelin yaptığım her şeyi bana söyleyen şu adamı görün. Acaba Mesih bu mudur? Halk da kentten çıkıp İsa'ya doğru gelmeye başladı. Çok ilginç, yani onların da ilgisini çekmiş. O kadını biliyorlardı. Evet, bu kadın kötü bir kadın ama orada onun üzerinde bir değişiklik gördüler. Yüzünde bir nur gördüler. Dediler ki ne oldu buna? Ve o merakla köyden artık İsa'ya doğru gitmeye başladılar. Tabii ki bu sırada Mesih'in öğrencileri İsa'yla beraber konuşuyorlar. Aralarından geçen konuşma burada geçiyor otuz birinci ayet. Bu sırada öğrencileri ona Rabbi yemek ye diye rica ediyorlardı. Ama İsa benim sizin bilmediğiniz bir yiyeceğim var dedi. Öğrenciler birbirlerine acaba biri ona yiyecek mi getirdi diye sordu. Yani ne demek istiyordu İsa? Yani siz yemek peşindesiniz, yemek içecek diye düşünüyorsunuz ama benim ruhumu tatmin eden daha önemli şeyler var. Ben bu kadınla Rabbin sevgisini paylaşıyorum ya, konuşuyorum. Onun gözleri aydınlanıyor ya. Bu benim için yiyecekten, içecekten kat ve kat daha değerli, kat ve kat daha önemli bir şey. Bir insana gerçekten ışık tutmak, onun gözlerini aydınlatmak, ona Tanrı'nın sevgisi tattırmak kadar güzel bir şey yoktur. Emin olun öyledir. Bir insanla Rabbin bu harika müjdesini paylaşıyorsan gerçekten yemek hiç düşünmezsin. Ve İsa bunu söylemeye çalışıyor. Sonra İsa şunu ekliyor. Benim yemeğim beni gönderenin isteğini yerine getirmek ve onun işini tamamlamaktır dedi. Sizler ekinleri biçmeye daha dört ay var demiyor musunuz? İşte size söylüyorum, başınızı kaldırıp tarlalara bakın. Ekinler sararmış, biçilmeye hazır. Eken ve biçen birlikte sevinsinler diye. Biçen kişi şimdiden ücretini alır ve sonsuz yaşam için ürün toplar. Biri eker, başkası biçer sözü bu durumda doğrudur. Ben sizi emek vermediğiniz bir ürünü biçmeye gönderdim. Başkaları emek verdiler, siz ise onların ekmeğinden yararlandınız. Yani İsa ne diyor? Bir hasat var burada. Çok güzel bir şeyler oluyor. Sizin haberiniz bile yok. Siz sadece yemek düşünüyorsunuz ama burada toplanılması gereken yerde kalan mahsuller vardı, ürün vardır. Tabii ki İsa böyle etrafa baktığında mutlaka güzel tarlalar vardı, buğdaylar vardı ama aynı zamanda ne vardı? Köyden kendisine doğru yürüyen onlarca kişi vardı. Ve muhtemelen İsa Mesih onları işaret ederek ne diyor? Bakın, bu bir hasat. Bu insanlar bugün kurtulacaklar. Bu insanların bugün gözleri açılacaktır. İşte ben bunu düşünüyorum. Siz ise sadece yiyecek ve içecek peşindesiniz.
Ne yazık ki bu belki hepimiz için bir gerçektir. Birçoğumuz dünya derdine düşmüşken ruhsal şeyleri hiç düşünmüyoruz. İnsanların kurtuluşunu düşünmüyoruz. Bu hayat kadını gibi yolunu şaşırmış, acı çekmekte olan insanlara hiç bakmıyoruz bile. Ama her birinin bir derdi var. Her birinin merhamete ihtiyacı vardır. Ve İsa ne yaptı? O gün o kadına elini uzattı. Merhamet gösterdi. Gözlerini aydınlattı. Ona yaşam suyunu anlattı, paylaştı. Ve kadın orada değişti. Ve gitti köydekilerine de anlattı ve o gün çok büyük bir hasat, büyük bir uyanış gerçekleşti o köyde. Ve diyor ki ilerleyen ayetlerde, o kentten birçok Samiriyeli yaptığım her şeyi bana söyledi diye tanıklık eden kadının sözü üzerinde İsa'ya iman etti diyor. Samiriyeliler ona gelip yanlarında kalması için rica ettiler. O da orada iki gün kaldı. Onun sözü üzerinde daha birçokları iman etti. Yani İsa'nın orada bir kadınla konuşması, ona biraz da ilgi göstermesi, ona değer vermesinden dolayı koskoca bir köy kurtuldu. Evet, Rabbin bakışı ne kadar farklı değil mi? Ve sonra aslında belki en önemli ayete geliyoruz. Diyor ki bunlar artık köydekiler kadına şöyle dediler. Bizim iman etmemizin nedeni artık senin sözlerin değil diyorlar. Yani biz İsa'yı gördük, kendimiz yaşadık artık. Kendimiz işittik, onun gerçekten dünyanın kurtarıcısı olduğunu biliyoruz. Yahudiler şunu düşünüyorlardı. Mesih bizim Mesih'imiz. O bizim kurtarıcımız, o bizim kralımız, o bütün diğer ulusları yok edecek. Ama İsa geldi Samirililere. Yahudilerin arasında görmediği kabulü burada görüyor. Yahudiler arasında görmediği aslında sevgiyi, ilgiyi burada buluyor. Böylece İsa onlara müjdesini, sevgisini paylaşıyor. Ve ne diyorlar? Şimdi anladık ki Tanrı ayrımcılık yapmaz. İsa Mesih bütün dünyanın, bütün ulusların kurtarıcısıdır. Evet, bugünlerde bizler yine benzer şekilde Noel bayramını kutluyoruz. Ve birçok kişi diyebilir ama işte bu Yahudi olan İsa'yla ne işimiz var? Ama işte İsa bütün dünyanın kurtarıcısıdır. Evet, bütün ulusları kurtarmak için Rab onu gönderdi. Sadece bir ulusa göndermedi. Mutlaka ki onun bir etnik kimliği vardı. Ama onun müjdesi sadece o halk için değildi. İsa Mesih bütün insanları, bütün dünyayı kurtarmak için ortaya çıktı. İşte daha önceki bölümde gördüğümüz gibi Tanrı bütün dünyayı sevdi. O yüzden oğlunu verdi diyor. İşte burada ne görüyoruz? İsa Mesih daha önceki gün Nikodim'le oturdu, konuştu ve gerçekten iman etti mi etmedi anlayamadık. Evet, bir belirsizlik vardı. Yani din bilginleri, her şeyi bilen adamlar İsa'yı tam olarak tanıyamıyorlardı. Ama bu kadın, evet zor durumda, hayatı gerçekten çok perişan olan bu kadın İsa'ya inanabildi. Ve sayesinde daha niceleri imana geldi. İşte Mesih'in müjdesinin önemli bir parçası bu. İsa bütün dünyanın kurtarıcısı. Nitekim hemen sonraki olayda benzerini görüyoruz. Bir memur söz konusu. Ve bu memur İsa'ya haber veriyor. Diyor ki benim oğlum hastadır, ölmektedir. Tabii ki bu memur Roma'ya çalışıyordu. Yahudiler bu gibi insanları hor görüyordu. Hayır, Tanrı onları sevmez. İsa onların yüzlerine bakma. Mutlaka demişlerdi ama İsa ne yaptı? Hemen adamı ağırladı. Dedi ki senin oğlun bugün iyileşecektir. Geri dön evine. Adam döndü, baktı ki vardığında oğlu iyileşti bile. Yani ölüm döşeğinde olan oğlu sapasağlam olmuştur. Sordu hangi saatte oldu? Hesapladı. İşte İsa'nın oğlun iyileşecek dediği saate denk gelmiştir. İşte tekrar ve tekrar aynı mesajı pekiştiriyor Rabbin sözü. İsa Mesih bütün ulusların, bütün dünyanın kurtarıcısı. E bu gerçekten önemli bir gerçektir. Yani insanlar her biri diyebilir işte bizim ulusumuz böyle tapınır, bizim peygamberimiz budur, biz şu dağda, biz bu geleneklere göre gidiyoruz ama Tanrı birdir kardeşler. Tek bir Tanrı vardır. Ve Tanrı'nın dünyaya yolladığı tek bir kurtarıcı var. Başka yerde onun hakkında şunu okuyoruz. birinci Timoteos ikinci bölüm şöyle diyor dördüncü ayet. O Tanrı bütün insanların kurtulup gerçeğin bilincine erişmesini ister. Bir gerçek vardır. Bu herkesin keyfine kalmış değildir. Artık babadan anneden ne masallar duyduysak artık ona inanırız ya da inanmayız değil. Bir gerçek var. Tanrı'nın bize gönderdiği bir gerçek var. Bu Tanrı'nın gerçeğidir kardeşler. Tanrı herkesin bu gerçeğin bilincine kavuşmasını ister. Çünkü bakın ne diyor? Tek Tanrı ve Tanrı ile insanlar arasında tek aracı vardır. O da insan olan ve kendisini herkes için fidye olarak sunmuş bulunan Mesih İsa'dır. Tanrı'nın gerçeği budur. Buna siz de bugün inanabilirsiniz ve kurtulabilirsiniz.